Bazen deyik ya, başımıza ne yağsa azdır. Allah'ıma Rabbime ha. Başımıza taş da yağsa. Ya ne yağsa azdır bizim. Şimdi bu Allah'ın dilsiz meleğine artık ne vermişlerse, tavuk mu, süt mü, yoğurt mu, ayran mı bilmiyorum. Hayvan bunu yediği gibi zehirlenmiş ölmüş burada. Zehirlenmiş ölmüş burada. Ne gerek var yani? Bunun hesabı sorulacak. Bak, bunun hesabı sorulacak. Kim yaptığını bilmiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Geldik baktık hayvan ölmüş. Yanında işte bunlar var. Bunun hesabı sorulur. Çıkar bir yerden. Ne diyeyim? Allah yesin. Allah sonumuza hayır etsin ha. Bazen deyik ya, başımıza ne yağsa azdır. Allah'ıma Rabbime ha. Başımıza taş da yağsa. Ya ne yağsa azdır bizim. Şimdi bu Allah'ın dilsiz meleğine artık ne vermişlerse, tavuk mu, süt mü, yoğurt mu, ayran mı bilmiyorum. Hayvan bunu yediği gibi zehirlenmiş ölmüş burada. Zehirlenmiş ölmüş burada. Ne gerek var yani? Bunun hesabı sorulacak. Bak, bunun hesabı sorulacak. Kim yaptığını bilmiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Geldik baktık hayvan ölmüş. Yanında işte bunlar var. Bunun hesabı sorulur. Çıkar bir yerden. Ne diyeyim? Allah yesin. Allah sonumuza hayır etsin ha.